Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber RACA Coin inceleyeceğiz. Tabii Hint Racası değil. Bu Hint Racası'nın esprisini de yapmak istiyorum size. Öncelikle videoyu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bu Raca'nın analizini yaptığım zaman bu seviyede olduğunu söylemek istiyorum size. Ve şunları da belirtmek istiyorum. Neden böyle oldu bunlar? Haftalığa gelelim. Neyse, bunları düzeltirken anlatmak istiyorum. Ben Raca'nın videosunu çektim, dedim haber gelebilir yani. Çünkü hani sürekli gazlanıyor. Yani bilginiz olsun dedim. Videonun altında herkes bana sallamış, yok öyle yok böyle yok şöyle. Ne oldu abi? Bakın şuraya. Ne oldu? Yani bu seviyelerdeydi. Biraz daha geri çekildi. Ondan sonra yükselişine geldi ve yükselişi devam edecek yani Raca'nın. Ne oldu? Hint Racası geçmiş olsun yani. Buralarda korkup satanlar geçmiş olsun yani şuralarda. Şimdi Raca'da uzun seviyeli, uzun dönemli olarak konuşalım. Raca'da güçlü bir düşüş trendimiz var. Görecek olursanız ve bu düşüş trendi kırıldı. Dostlar. Hatta şöyle yani çok sivri bir düşüş trendi olduğunu da görebilirsiniz. Biz daha buralardan konuşalım. Şimdi Raca'da düşüş trendi kırıldı değil mi? Evet. Kırıldıktan sonra tabii düşüş trendi kırıldıktan sonra bir yükselişimiz geldi. Bu pozitif olarak okunabilir. Bu düşüş trendi kırıldıktan sonra yaklaşık 2x yaptı. Bu kripto para. Raca'da beni eleştirenler bu 2x'i görmesini istiyorum ben. Hani böyle yani yüzüne yüzüne yani görmesini istiyorum. O kadar atıp salladınız, ne oldu yani şimdi? Sistemkar olmak istemiyorum bu videoda. Şimdi Raca eski seviyesini test edeceğini ben düşünüyorum. Kısa vadede. Çünkü Türk fenomenler tarafından bu coin gazlanıyor. Bu coin'in global bir borsada haberi gelebilir diyorlar. Tabi onlar diyor. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle ve kesinlikle. Geleceğini söylüyorlar.
Tabi geldikten sonra eski seviyesini test etmesi demek yaklaşık şu andaki seviyesi 2x yapıyor. Günlük bazda bakacak olursak. Yani Raca eski seviyesini test edebilir mi? Fazla bir direnci yok. Fibonacci seviyelerine birazdan bakacağız. Günlük tabloda bakacağız hemen. Hemen şöyle yapalım. Eski seviyelerini test edebilir. Yani 11.55 seviyeleri tekrar bir daha Raca test edebilir. Eğer test ederse bunu pozitif olarak yorumlayabiliriz. Haftalıkta bakalım. Haftalıkta daha yeni. Hani yeşil birini daha yeni yakmış. Haftalık RSI'lar tabii gözükmüyor. Hani günlük RSI'ye bakacak olursa günlük RSI'de gerçekten bayağı uzun bir süre düzeltmeye gittiğini görebilirsiniz Raca'nın. Tabii bu Hint Raca'sı şöyle düzeltmesi kaç gün sürmüş? 35 gün. Yani bir aylık bir düzeltme sürecinden sonra tekrar yükselmeye devam etmiş. Ki burada ben buralarda filan bahsetmeye başlamıştım. Hani geri çekilebilir, toplanılabilir dedim. Burada hani buradaki düşüşler yine BTC bazlı düşüş olduğu için hani BTC bazlı geri çekilmeler olduğu zaman hani piyasa hiçbir şey yapamazsınız. Buradaki yatay gitmesi burada gerçekten çok güzel mal toplayanlar oldu. Tabii elinde de patlayanlar oldu. Onu söylemek istiyorum ben. Yine buradan güzel mallar toplandı. Burada iki katında hemen satıldı. Bunu söyleyebiliriz Raca'da. Yani Raca hakkında hani fazla bir şey söylenecek bir şey yok. Hani biz yani bunları söylemem gerekti. Çünkü hani herkes Raca'yı beni eleştirdi. Öyle böyle öyle böyle öyle böyle. Yani yükseliş devam edecek yani bu kadar basit. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değil. Kesinlikle kesinlikle. 0.618'de kar almayı unutmam. 236'da kar almayı muhakkak unutmam. Eski zirvetini test ederse uzay boşluğuna doğru yoluna devam eder Raca. Haftalıkta daha yeni düzeltmesini bitirdiğini görebilirsiniz. Türk fenomenler sağ olsun Raca'yı gazladığını görebilirsiniz. Raca Reis'e de selamlar. Evet, beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoları beğenin ve son olarak ise dostlar yüksek kaldıraçtan uzak durun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın diyorum.